Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekeceğiz. Human Fall Flat'ta sunucuları trolleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar yarın tatil yarın bitiyor. Bu yüzden artık çok fazla video atamayacağım. Şimdi bir tane bölüm seç, oyun seçelim. Hangi sunucuya gitsek? Önce şu babaanne hoplatan 314'e gidelim. Sonra şu alttaki Kızılkaya sunucusuna gideriz. Nerede o babaanne hoplatan? Ya bırak ya, ben babaanne hoplatanı görmek istiyorum. Bırak. Bak ablacığım, sen atlayacaksan ikimiz birlikte atlayacağız, gel. Bak. Bak, bizden mutlusu yok işte. Nasıl? Hem sen beni attın hem de sen beni attın. Gördün mü? Bizden mutlusu yok. Evet, şimdi bu abla. Nerede lan? Abla habire kendini aşağı atıp duruyor. Biz de şurada bir bowlingimizi deneyelim. Ha doğru, biz düşürmüştük onları. O zaman şuradan şunu bir yeniden. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir taktik buldum Human Fall Flat'ta. Ama bunlar oyunu başlattığında gösterebilirim. Bu arada bunlar oyunu başlattığında gösterince ben bunlara bayağı iyi zor edeceğim. Siz de iyi izleyin. Şimdi arkadaşlar adamı tutacaksınız bu şekilde. Şimdi çek noktasından yenile diye bir tuş yok da. Çek noktasından yenile tuşuna bastığımızda adamları havaya uçurabiliyoruz. Dur ben de tutmayı bari bunları. Gelin gideceğiz. Tut beni. Ya tut beni ya, ne yapıyorsun ya? Bir tut ya insanı. Vallahi ayıp. Hem de aşırı ayıp. Hiç yakıştıramadım ben sana abicim. Gel buraya. Ne oluyor lan? Hah tamam, düzeldi oyun. Abicim başlatın oyunu, vallahi çıkacağım en sunucudan. Lan. Lan ne oldu? Sunucu takıldı. Ağ hizmetiyle bağlantı koptu diyor. Ne oldu lan, internet gitti. Oğlum oha, internet gitti. Dur lan, ne alaka internet gitmesi? Ya ben videoyu odamda çekiyorum da odamda neden internet çekmiyor? Asıl sinirlendiğim bu işte. Birazcık yaklaşsa kapıya. Sonra ha tamam, geldi internet. Evet, şimdi geldim. Kapının önünde oynuyorum. Sırf internet yok diye. Babaanne hoplatan 314 geri gidelim.
Abicim kusura bakmayın. Yanlışlıkla partiden çıktım. Abicim siz de başlatın oyunu. Bakın şu anda videodasınız. Videodasınız. YouTube'a çıkacaksınız. YouTube'a çıkacaksınız. Gelin. Bak ablam sen beni aşağı atmaya çalışıyordun. Ama bugün tek başına gideceksin aşağı. Ya hayır. Ya tam atıyordum. Abicim şekilde ben şurada bowling oynayayım. Evet, bowling becerilerimi iyi izleyin. İnşallah zor olmam. İnşallah zor olmam. İnşallah zor olmam. Eh. Ya bir tane mi kaldı ya? Bir tane mi kaldı ya? Git ya. Of ya. Ya bir tane kaldı ya. Bu arada arkadaşlar bir dahaki videoyu haftaya hafta sonu çekeceğim. O zaman da size şeyi göstereceğim. Beleşe FNAF. Google'dan nasıl FNAF oynanır ücretsiz onu göstereceğim. Arkadaşlar ben bu sabah oradan FNAF oynuyordum. Gece 5 oldu. Elektriğim de bitmek üzereydi. Bonnie de bana o kadar yakındı. Tam kapıyı kapatıyordum, elektriğim bitti. Bir anda müzik çalmaya başladı ve Bonnie'den jumpscare yedim. Yani abicim bu ne ya? Ya tam da saat 5 olmuştu bir de daha önemlisi. Yani bitirebilirdim de oyun olmadı. Arkadaşlar bir dahaki videoda hem beleşe FNAF nasıl oynanır, hem beleşe FNAF'a nasıl gireceksiniz, hem de beleşe hem de FNAF oynayacağım. Onu da izlemeyi unutmayın tabi, daha çok var. Daha biraz var mı, birkaç gün? Bir 5 gün falan. Büyük ihtimal cumartesi çekerim. Evet, geldim şu anda. Burada duracağım. Olmadı. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Özel yerini tutuyor adamın. Adamın özel yerini tutma. Bak döverim seni artık. Ya arkadaşlar bu delirmiş. Ben artık aşağıya atlıyorum. Ve başka sunucuya gidiyorum. Çünkü bunlar hiçbir şey yapmıyor. Evet, 5 dakikamız boşuna gitti. Hayırlı olsun. O zaman şimdi katılabileceğimiz hangi sunucular varmış? 3 kişilik sunuculara katılalım. Mesela şu doğa yürüyüşü oynayan sunucuya katılalım. Durun bekleyin bir. Bu arada videoyu maalesef çok uzun yapamam. Bir 15 dakika falan yapabilirim çünkü şarjım da %28. Yani belki yetebilir, bilmem. Dur bir yine internet birazcık gitti. Neyse olsun, hala çekiyor. Önemli olan... Ya ne yapıyorsunuz? Ya bir tane bebek düşmemek için tutunuyor. Bir tane penguen de onun ayağından tutunuyor. Bu ne kardeşim ya? Minecraft bile daha fizikli vallahi ya. Biz kaldık burada, şimdi ne yapacağız? Abi siz ne yaptınız bu ağaca? Yok. Ağacın diğer şeyi nerede? Bunlar ağacı yok etmiş tek kelimeyle. Bakın abicim şuradan tutacaksınız. Ya bunlar ağacı full yok etmiş. Ben nasıl yapam bunu? Yok.
Neyse ben buradan kurtulmanın başka yollarını arayacağım. Yo adam ağaç kütüğünü çalmış. Yo abla ne yapıyorsun ya? Ha ama ablanın yaptığı da mantıklı. Abicim sen yalnız geçemezsin oradan. Dur bir yardım edeyim de ben de sana. Ya lan ne oluyor? Ya ne oluyor internete? Ah. Ana oyundan attılar. Bu da sunucu sayılmazdı. Bu da sunucu sayılmaz. Tamam. Ben devam edeceğim. Ben milletten o kadar kolay korkmam. Ya babaanne hoplatana gitmek istiyorum da onlar da hiçbir şey yapmıyor. Aha neredeyim ben? Ya tam da oyunu bitirdiklerinde mi geldim ya ben buraya? Dur bari oyunu ben bitireyim. Bunlar kalsın geride. Arkadaşlar sizin bu aralar en çok izlediğiniz Minecraft YouTuber'ı kim? Benim Bovalo. Yani evet daha ondan daha iyi YouTuber'lar var. Yusuf T, Apernix, Erdemon falan daha iyi ama ben bu aralar Bovalo izliyorum. Ve seviyorum da. Öneriyorum da. Geçenlerde Bovalo kıyafeti alacaktım. Benim yaşımda yok. Ben 10-11 yaş oluyor bana. Ama orada bir 9-10 yaş vardı. Yani bana olur mu bilmem 9-10 yaşta. Siz de bir yorumlara yazın olur mu bana? Ya bu da bir... Ya ben mi kiloluyum ya? Oyun beni kilolu olarak gösteriyor. Ya ben tam oradan tutunmuştum. Ya neyse ya ben boşuna konuşuyorum burada şimdi. Bunlar da hiç umursamaz beni. Ne oldu? Biz neden gidemiyoruz? Durun şimdi size şu taktiği göstereceğim. Adamdan tutunuyorsunuz, sonradan çek noktasından yenileye basıyorsunuz. Böylece adamı uçurabiliyorsunuz da adam oradan tutunduğu için uçmadı şimdi. Bakın şuradaki adamdan tutunalım o zaman biz. Abicim merhaba. Vuy. Bakın gördünüz mü? Uçtu. Uçtu bir anda. Abicim şimdi sana bu taktiği öğreteceğim. Gel bakalım. Bak abicim beni de iyi izle. Şu benden tutunacaksın. Ondan sonra da çek noktasından yenileye basacaksın. Bunun gibi. Dur. Evet yine zıpladı, gördünüz mü? Adam bunu kendisi bilerek yapmıyor. Ya şu oyunda bayağı sesli. Ya abicim bir yapmayın artık şunu ya. Oyunda 3 kişi kalmışız. Tamam. Bence admin şu köpek. Admin. Ya neden herkes ya beni sunucudan atıyor? Bir de videodayken olur mu ya?
Oyuncu. Şu oyuncunun sunucusuna katılalım. Çünkü o bir oyuncu. Lan. Aa, oyuncu skin değiştirmiş. Oyuncu önceden bir tane Noel Baba skin'i vardı. Ben biliyorum bu adamı. Atma. Ya attın sandım ya. Bir daha yapma öyle. Şimdi biz ne oynuyoruz? Ha, elektrik santrali mi oynuyoruz? Tamam, severim. Yani birazcık sıkıcı olsa da tamam, sıkıntı yok. Ben şimdi buradan geçerim. Ah, bakın %100 kendi emeğimle geçtim, gördünüz mü? Evet, şimdi Kaan'ın kolay taktikleriyle gidelim bakalım. Şimdi şuradan tutunuyorsun. Şuradan da zıplıyorsun. Buradan da tutunuyorsun. Ondan sonra aşağı düşmüyorsun tabii ki. Ben yanlışlıkla düştüm. Durun. Durun, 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 durun. Bu işin bu kadar kolay biteceğini sanmadınız. Çünkü size havaya uçurdum. Aa, bir tane daha adam gelmiş. Dur o zaman, şimdi burada kimse yokmuş gibi. Abicim iyi misin? İyi misin? Gördünüz mü nasıl da uçurdum işte. İşte taktik ya. Taktik. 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 Çek noktasından yenile dedim, geldim. Evet. Sırada var. En gıcık sunucu. Yani en gıcık sunucu dediğim demek istemedim, yanlış söyledim. Burası en gıcık yer. Ben burada saatlerce bu kabloları takmakla uğraşmak istemiyorum. Bu yüzden bir kolay yol bulup gideceğim buradan. Hop. Ya neden olmuyor ya? Bıktım ya. Abi oradan çıkamazsın. Sen 2 saat onu taşımakla uğraş. Aa, az önceki güreşçi adam gitmiş. Her like güreşçi adama bir F olsun. Ya ne yapıyorsun ya? Bırak ya. Ah, oh canıma değsin. Uçururum seni de. <laughs> Abi bu kadar. <laughs> Adama yanlışlıkla yardım ettim. İstemeden. Abicim orada bir tane çek noktası var diye biliyorum. Sen onu al da biz de gelelim. Ya adama istemeden yardım ettim ya. Yoksa hiç yardım etme gibi bir amacım yoktu adama. Ya ben de kaldım ya. O kadar yardım ediyorsun, ediyorsun. Sonra adam seni burada bırakıp gidiyor. Aşk olsun.
Adamı yine uçurdum. Bu taktik artık meşhur bir taktik oldu yani bana göre. Yani bu taktiği videoda da gösteriyorum ama siz tabii ki bu taktiği kötü amaçlar için kullanmayın. Şimdi bunlar arabayı sürerken ben bunlara baskın atacağım. Evet abicim, sen tam arabayı sürerken ben seni bir şöyle. Ya uçmadı ya. Neyse ben kolay taktiklerimden gideyim o zaman. Lan izliyorlardı beni. Bak bu adamlara birazcık sinirlendim. Beni ezmeye çalıştılar. Şuradan bir çıkalım. Lan, lan ne oluyor? Heh, tamam. Tamamdır o zaman şuradan biz çıkalım. Ya abicim ağlayacağım artık ya, bu ne? Ya hayır, bunlar benden önce çıkamaz. Hayır hayır hayır. Of, tamam ya, boş ver. Ben gidiyorum bile. Artık uğraşmayacağım. 2 saattir uğraştığım emeklerim boşuna gitti. Evet. Lan. Lan bu niye çalışmıyor? Neyse bence bu sunucuda yeterince kaldık. Biz 2 tane sunucuya gideceğiz. Tamamdır o zaman. Bu sunucuyu da trolledik şimdi. Test odası sunucusu var, bu var, bu var. 3 kişilik bir sunucuya gidelim. Şöyle 3 kişilik bizim hiç girmediğimiz bir bu sunucu var. O zaman giriyorum. Test odası oynuyorlar. Bu da yeni eklendi Human Fall Flat'a. Yeni bir oyun. Yani yeni bir bölüm daha doğrusu. Evet, şimdi giriyoruz. Arkadaşlar burada abone olmayı unutmayın. 100 aboneye gerçekten de çok az kaldı. Hem de çok ama çok az kaldı. Yaklaşık bir 24 abone kaldı aynen. 24 kişi daha abone olursa artık 100 aboneyiz. Ve 100 abone olunca da ben soru cevap videosu getirmeyi düşünüyorum. Kankalarımla birlikte soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Siz de soru cevap videosu istiyorsanız hemen hemen aşağıdaki like at tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Çekil abicim, ben yaparım bunu. Ya biz dakika bir gol bir 3 kişi mi olduk hemen ya? Haksızlık bu. Ya siz niye bu masayı buraya çektiniz ya? Bir alın şunu ya. Ya yapma ya, yapalım işte. Bak sen şuradaki tuvalette çişini yap. Uğraşma benimle.
Ya abicim tuvaletin var diye elle de ben senin başına bekleyeceğim. Korkuyor musun ya? Bu ne? Tuvaletin var diye elle de ben mi senin başında bekleyeceğim? Hadi madem. Hadi madem. Ya sen gir tuvalete, ben başında bekleyeyim işte. Ya ben mi tuvalete gireceğim? Hayır asla. Abicim sen benden tutuyorsan böyle uçururum işte. Yani uçtuğunu görmediniz ama uçtu. Abicim takabiliyorsan sen tak. Ben uğraşmayacağım. Şuradan. Ya ne yapıyorsunuz ya? Artık gerçekten bıktırdınız ama ha. Benim galiba oyun takıldı. Ben bir şey yapmıyorum çünkü. Biz çıkalım o zaman bu sunucudan da. Evet. Birkaç dakikada oynayıp kapatalım videoyu bence. Hoppala. O zaman burada katılabileceğimiz... Aa, biz önceden şu... Dur. Ya. Neyse ya, boş ver, bu sunucuya katılalım. Bu sabah ben Human Fall Flat oynuyordum. Tersane sunucusuna girdim. Az önceki gibi ama değil. Arkadaşlar şu sunucuyu görürseniz ama adamın ismi değişmişti doğru en son. Ondan göremezsiniz. Ama adamın ismi şey. Human 069 440. Eğer ismi değişmediyse siz de öyle bir sunucu görürseniz ona katılın. Adamın skini polis. Tabii Human Fall Flat'ta bir sürü polis var ama artık. Ya bırak ya. Ya abicim durduğum yere bak ya. Bırak bir beni. Bu arada arkadaşlar kanal profilimizi değiştirdik. Nasıl olduğunu da yorumlara yazın. Ben bu aralar birazcık Bovalo fanıyım. Ya bugün Bovalo yeni video çekecek diye bekliyorum. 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 İşte böyle sallana sallana bekliyorum. En son diyor. Şimdi bugün de çektiği videoya bir baktım. Neymiş? Bovalo'nun yeni oyuncağı çıkmış. Onu gösteriyor. Ya bırak ya. Sen gerçekten de bıktırdın ama artık ha. Of ya bırak. Ya ben şu hamburgeri... Hayır. Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak böyle uçururlar işte. Hayır. Tutacak. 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 Tutacak beni. Koştur koştur koştur. <gasps> Koş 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 koş. Ya. Hayır. Aa gitmiş ya. Neyse boş ver. Ya adam da ille de herkesin sinirini bozacak. Neyse ben gidip şuradaki hamburgeri alacaktım. Gidip oradaki hamburgeri de alalım. Zaten bu bölümde buradaki ilk işimiz bu burgeri almak. Hamburgeri. Evet. Sonra da yemeyeceğiz tabii ki. Lan. Hayır. <laughs> Ya.
Ha tamam. Dur bir. Ben bu hamburgeri buradan çıkarmak için bir tane çek noktasından yenile tuşuna basacaktım. Arkadaşlar bu arada benim oyuncular üzerindeki taktiğim eşyalar üzerinde de yarıyor. Yani gerçekten de işe yarayan bir taktik de. Geçelim şurayı. Ya durun bir. Ev. Evet. Tamamdır. Şimdi koyduk şunu. Ama tabii ki hemen gitmeyeceğiz. Hemen gideceğimizi sanmadınız yani. Abi biz iki kişi mi kaldık sunucuda? Yo, diğerleri nerede? Ya abi boş ver ya. Gel biz seninle yapalım şunu. Ya abi hayır. Çok yanlış yapıyorsun sen. Abicim bak şimdi şunu şöyle şuraya süreceksin. Şuradaki boruyu alacaksın. Yani bunun neresi zor? Ya bir çekil ya, ben yapıyorum bunu. Bak nasıl da yaptım, gördün mü? Gördün mü nasıl da yaptım işte. Kabul et abicim, sen yapamazdın. Kabul et. Ya ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ne yapıyorsun ya? Vallahi bunlar beni sinirlendirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Boşuna uğraşsınlar. Bu iş bu kadar kolay değil. Daha çok işleri var. Daha beni bu oyunda trollemek için 40 fırın ekmek yemeliler. Haydi yiyin bakalım. Abi boru nerede? Ne yaptın ya sen? Abicim bravo. Oyunun en noob'u olarak tarih adını yazdırdın. Ve şu anda en sinir bozucu oyuncusu olarak tarihe de adını yazdırdın. Hayırlı olsun. Ya ne yapıyorsun ya? Bir bırak şunu valla. Kapatacağım artık videoyu. Harbiden artık çok da olmuş. Kapatsak mı? Neyse o zaman bu adamı da son bir kez daha uçuracağım. Gel buraya. Ve bay bay. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. 100 aboneye gerçekten çok az kaldı. Abicim videoyu kapatıyorum. Bir bay bay de bakayım. Oo, dedim mi harbiden? Vuy. <laughs> Evet arkadaşlar, bay bay. Kendinize iyi bakın.